Ben size gözleme, siz bana yemek. Ayran, ayran.
Eyvallah. Abi, sağ olun. Tabii tabii tabii. Evet. Haydi bakalım. Abi kapat. Güzel mi ya? Biraz geri gelin isterseniz arkadaşlar. Geri gelsin. Arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Yan yan gel. Başkanım buraya bakabilir miyiz tekrar? Al sen bunu. Al abi. Son buradakini imzalamış olayım. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Bereketli olsun, bol kazançlı olsun.
Buradayız efendim.
Evet.
Biraz daha geriye açalım.
Bir de buraya buraya bakabilir misin?
Aslında bir çoban ateşi yaktık. Bu çoban ateşinin kıvılcımlarının tüm Türkiye'yi sarmasını diliyorum. Başka bir tarım mümkün diye yola çıktık. Neden? Çünkü iki tane büyük, önemli kırılma noktası yaşadı Türkiye tarımı. İki yasayla. Bu bereketli topraklar, bu güzelim coğrafya, bu kadar bol yeraltı suyu nasıl oldu da kuruttuk? Biz yaptık bunu. Biz kendi kendimize kuruttuk. Neden? Çünkü yanlış ürün deseniyle yola çıktık. İşin kolayına kaçtık. Ne yapmak lazım? Küçük üreticiyi kooperatif çatısı altında toplamak lazım.
Hem ürününün katma değerini hem ürününün öz değerini korumak lazım. Onun için biz bir yandan kuraklıkla mücadele ederken ve yerli tohumlarımıza, yerli hayvan ırklarımıza dönerken bir yandan da küçük üreticimizin yoksulluğa esir olmaması için onu korumaya gayret ediyoruz. Şimdi bu kuraklık ve yoksullukla mücadelede ne yaptığımızla ilgili birkaç şey söyleyeceğim sizlere. Bugün burada bulunma sebebimizle ilgili birkaç rakam vereceğim. Değerli kardeşlerim, burada bu kuraklık ve yoksulluk mücadelesinin nasıl bir yol izlemesi gerektiğini öğrenmek için önce bir envanter çıkartmaya karar verdik. Yani on arkadaşımız burada köy köy dolaştılar, tespit yaptılar, sayım yaptılar ve nasıl bir tabloyla karşı karşıya olduğumuzu gördüler. dokuz yüz kırk altı köy ziyareti yapıldı ve bunların beş yüz seksen dördünde mera hayvancılığının devam ettiğini gördü arkadaşlarımız. Toplamda dört bin yüz altmış çobanla görüştüler ve yüz on bin dört yüz otuz keçi, üç yüz elli iki bin yüz seksen beş koyun, on beş bin dört yüz seksen dokuz karı sığır olmak üzere en az dört yüz yetmiş sekiz bin yüz dört mera hayvanı olduğunu tespit ettiler. Bu hayvanların bulundukları yerler koordinatlarıyla beraber belirlendi. Emin olun ki ve ben de gururla söylemek istiyorum ki böyle bir çalışma hiçbir yerde yapılmadı bugüne kadar. Toplanan on binlerce satırlık veriler Sasalı'da kurduğumuz İzmir Tarımı Geliştirme Merkezi'nde bir araya getirildi ve bu çalışma sonucunda nerede, hangi üreticiden ne kadar süt alacağımızın tespiti yapıldı. Ve bu verileri biz Baysan şirketimize, genel müdürümüz burada Murat Bey, ona teslim ettik ve buradan da bir satın alma planı yaptı arkadaşlarım. Bu satın alma planı çerçevesinde bu yıl içinde yedi buçuk milyon litre koyun sütü, beş milyon litre keçi sütü, toplamda on iki buçuk milyon litre küçükbaş hayvan sütü alımı yapacağız. Bu kapsamda kooperatiflerimiz aracılığıyla yaklaşık bin beş yüz çobanımızla sözleşmeli süt üretim anlaşması yapıyoruz. Ayrıca beş bin üç yüz kara sığır ve elli bin koyunu da satın alacağız. Bugün Mera İzmir projemizin ilk etabında Bergama ve Kınık'tan iki yüz elli sekiz çoban kardeşimizle sözleşmemizi imzalayacağız. Nisan ayında temin edeceğimiz sütler için şimdiden üreticimize iki milyon beş yüz otuz sekiz bin lira avans yatıracağız.
Ve teker teker diğer çobanlarımızla da bu anlaşmayı yapmaya devam edeceğiz. Alım anlaşması yaptığımız çobanlarımızın sütüne piyasa değerinin üzerinde bir bedel veriyoruz. Piyasada sekiz lira olan koyun sütüne on bir lira, altı lira olan keçi sütüne on lira ödüyoruz. Buradan başka bir tarım sertifikasıyla şehrimizdeki milyonların kullanımına sunuyor olacağız bu ürünleri. Şu yokuştan çıkıp buraya geldiğimde kendi kendime dedim ki bir cennete girdik. Burası bir cennet. Gerçekten şöyle arkaya doğru baktığımızda, şu yamaçlara baktığımızda belki de dünyanın en güzel noktalarından birindeyiz.